Selamünaleyküm dostlar. Bu videomuzda aracımızın cam sileceğini değiştireceğiz. Cam sileceği değişiminin de videosu olur mu demeyin. Olur arkadaşlar. Çünkü bu aracı servis moduna alıp öyle cam sileceğini değiştirebiliyorsunuz. Direkt değiştiremiyorsunuz. Gördüğünüz gibi cam sileceği orijinal BMW marka. Evo Flachbad diyor. F10, F11 için. Aslında üstündeki cam silecekleri de eski değil, 1,5 yıllık Continental'ın cam silecekleri ama cam yağmurda böyle çok iz bırakıyor silerken. Çok rahatsız ediyor. Aslında cam sileceklerinden olduğundan da emin değilim. Belki camda bir sıkıntı vardır. Çünkü araç orijinal 10-12 yaşına gelmiş bir araç. Taşlar, şunlar bunlar belki onlardan da kaynaklanabilir. Bunu denemek için cam sileceğini orijinal tercih ettim. Bakalım düzelecek mi? Düzelmezse artık bir cam değişimine gitmek gerekebilir arkadaşlar. Şimdi aracı nasıl servis moduna alıyoruz? Kısaca onu hemen anlatayım. Araca bindik. Start düğmesine bastık. Kontak açıldı. Bir daha bastık. Kontak kapandı. Sonra sağ cam yıkama düğmesini yukarı doğru basılı tutuyoruz. Gördüğünüz gibi silecek yukarı doğru açıldı. Bir daha göstereyim arkadaşlar. Şimdi bir daha kapatayım arabayı. Araca bindiniz. Kontağı açtınız. Kontağı açtıktan sonra kontağı kapattınız. Silecek kolunu sol yukarı doğru bastırdınız ve beklediniz birkaç saniye. Hop, servis moduna geldi. Şimdi cam sileceğini değiştirebilirsiniz ve cam sileceğini değiştirmeye başlayalım. Kızım basma düğmeye. Gel.
Ama niye olmuyor cam
Gel buraya, dışarı gel. Evet. Biz burada değiştirirken şimdi çocuk içeriden basarsa sıkıntı olur.
Çekeyim mi ben?
Şimdi ben yapabilirim kızım belki. Gel buraya. Evet, silecek kollarımızı kaldırdık. Şöyle tut bakayım kızım.
Cam siliciyi açayım.
Şöyle tut. Tamam mı? Ha, bir yere basma. Şöyle dur. Ha, tamam. Zaten arkadaşlar oldukça basit. Şöyle yaptığınız zaman silecek geliyor. Gördüğünüz gibi. Geldi. Öteki de aynı şekilde geliyor. Bu üstündekiler zaten Continental'ın silecekleri arkadaşlar. Bakın. Kamera netlerse. Gördüğünüz gibi Continental'ın silecekleri. Aslında bunlar eski silecekler değil. Fakat nedense güzel silmiyor. Bir bakalım camdan mı silecekten mi göreceğiz. Yavaşça koyduk. Evet, BMW'nin sileceklerini çıkartacağız şimdi. Orijinal sileceklerini.
Baba sen arabanın kaşlarını mı çıkarıyorsun?
Evet kızım, ben arabanın kaşlarını çıkartıyorum, gördün mü? <laughs> Benim prensesim ya. Evet, sileceklerin kutudan çıkışı bu şekilde. Bir tanesi geri kaçmış. Bu şekilde çıkartıyoruz. Bunlar zaten ters takma gibi bir şeyiniz olamaz. Şöyle şu kante şu şekilde şöyle oturtuyorsunuz. Pardon. Şu şekilde arkadaşlar, kante bu tarafa gelecek. Vida yeri burada. Şöyle sokuyoruz. Çeviriyoruz. Bakın. Gördüğünüz gibi. Bir daha göstereyim. Bunu buraya sokuyorsunuz. Sokunca çeviriyorsunuz, hop yuvasına cuk diye oturuyor. Birinci silecek tamam. İkinci sileceğe geçiyoruz. İkinci silecek de aynı şekilde arkadaşlar.
Baba bu böyle mi oluyor?
Sokuyoruz yerine, hop çeviriyoruz. Tamam. Sileceklerimizi yerleştirdik. Umarım güzel siler. Eski sileceklerimiz de burada.
Deneyelim baba ben.
Deneyip göreceğiz. Evet. Ondan sonra normal bir şekilde
Baba yenisiler daha çok büyük.
kapatıyoruz.
Baba eskisiler birazcık küçük ama yenisiler büyük.
Evet, kızımın dediğini bir test edelim bakalım. Büyüklük farkı var mı? Hayır. İkisi de eşit büyüklükte. Evet. İşlem bitmiştir.
Çöpe atayım mı ya da oraya kahve mi yapacağım?
İşlem bitmiştir arkadaşlar. Kontağı açıp tekrar sileceğe geri bastığınız zaman işlem tamamlanmış oluyor.
Baba ben yapayım.
Bu kadar. Umarım faydalı olmuşumdur. Bir silelim bakalım ya. Kapatmadan önce. Şöyle bir su atalım bakalım. Şimdi belli olmaz zaten de.
Bu çok iyi baba.
Aa, temiz siliyor gibi gözüküyor da bunu yağmurlu havada ve karanlıkta anlarız. Evet, bu kadar.
Baba yağmurda silerse hep buraya mı bas?
Umarım faydalı bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.